Eylül ayında arıları iyi beslemek lazım. Neden iyi beslemek lazım? Bu sefer sağa sola sarıyorlar. Yağmacılık yapıyorlar. Bu da iyi bir şey değil diğer arıcılar için. Bir de zaten bundan 15-20 gün sonra ağzına da akıtsanız yemeyecek arı. Kışlık stoğunu yapması lazım. Yavruya açıldı kış arıları için. O da var. Yiyebilene yiyebileceği kadar dolduracağız mecburen. Bunun nüfusu bunu götürüyor. Bunu hemen bunu verdik. Ama en az 1 litre vermek lazım hepsine. Nüfusa göre. Şimdi bu 6 çıtalık arı. Çok yoğun bir arı değil. Ona göre vermek lazım yani. Arıcılıkta belki de en önemlisi sonbahar. Mesela burada daha zayıf bir arı var. Şöyle bakalım. 6 çıtalık ama çok yoğun değil gene. Ben genelde yarım şerbetlik kullanıyorum ama arıcılığa ilk başladığımda bu tam şerbetlikler kalmış. Ben bölme tahtası niyetine kullanmış olduk bunları. Kovanların altı gene açık. Komple açık. Çekmeceler de alınmış. Şöyle odun parçaları konuyor buna da. Havada kapıyorlar şerbeti. Yani doğada bir şey olmadığı için arılar aç şu anda. Beslemek şart. Kışa doğru. Bu kadar. Yeter.